Faciası ya da chernobyl reaktör kazası son derece korkunç sonuçlar alan nükleer bir kazadır. yirmi beş ve yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Sovyetler Birliği'ne bağlı Ukrayna Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin kuzeyindeki Pripyat kenti yakınlarındaki chernobyl nükleer santralinde dört numaralı yüksek güçlü kanal tipi reaktörde patlama meydana geldi. Patlama gece geç saatlerde istasyonda elektrik kesintisi testi simülasyonu yapıldığı sırada meydana geldi. Denemeler sırasında kritiklik kazası yaşandı. Su buharı çok kuvvetli bir patlamaya sebep oldu ve ardından yangın çıktı. dokuz gün boyunca devam eden yangın yukarı yönlü hava akımı yaratarak atmosfere ciddi oranda nükleer füzyon maddesi ve kül gönderdi. Atmosfere karışan radyoaktif madde Sovyetler Birliği'nin batısına ve Avrupa'ya kadar ulaştı. Buhar sebepli patlama nedeniyle chernobyl nükleer santralinde bir kişi olay yerinde yaşamını yitirdi. Bir kişi de aşırı radyasyona maruz kaldığı için yaşamını kaybetti. Chernobyl faciasından birkaç gün sonra yüz otuz dört çalışan hastanelere sevk edildi. Birkaç gün içinde hastanelere sevk edilen yirmi sekiz itfaiyeci aşırı miktarda radyasyona maruz kaldığı için hayatını kaybetti. Ayrıca yüz on dört kişi radyasyon sebepli kanserden dolayı hayata gözlerini yumdu. Chernobyl faciası etkileri bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar ciddi anlamda hissedildi. iki bin on bir yılında bile chernobyl faciası sebebiyle olumsuz etkilenen on beş çocuk tiroid kanseri sebebiyle yaşamını yitirdi. Chernobyl faciasının etkilerinin araştırılması günümüzde bile devam etmektedir. Türkiye'nin Karadeniz kıyılarındaki illerinde yaşayan bazı vatandaşlar chernobyl faciasının ardından yaşadıkları bölgelerde kanser vakalarının arttığı söyleniyor. Chernobyl faciası tarihin en büyük nükleer santral kazasıdır. Hem maddi hem de manevi açıdan çok büyük zarara ve kayba sebep olmuştur. Chernobyl faciası dünyada yedi büyüklüğünde sınıflandırılan iki nükleer santral kazadan birisidir. Uluslararası Nükleer Olay Ölçeği tarafından açıklanan en büyük nükleer kaza sınıflandırması yedidir. yedi büyüklüğündeki nükleer kazalardan diğeri ise iki bin on bir yılında Japonya'daki Fukushima nükleer santrali kazalarıdır. Chernobyl faciasının yaralarını sarmak ve bölgeyi radyoaktif maddeden temizlemek için beş yüz bin kişi görev yapmış ve toplamda on sekiz milyon Rus rublesi harcanmıştır. Chernobyl nükleer santralindeki dört numaralı reaktör ve çevresi bir tür lahitle kapatılmıştır. dört numaralı reaktörün kapatılmasının sebebi tesiste olması muhtemel radyoaktif maddenin atmosfere salınımını engellemekti. Lahit Aralık bin dokuz yüz seksen altıda tamamlandı ve reaktör kapatıldı. dört numaralı reaktörün etrafının çevrilmesi radyasyondan tamamen korunma amaçlı yapılmış olmasa da santralde bulunan zarar görmemiş reaktörün faaliyetini sürdürmek amacıyla yapılan bir tür iş güvenliği önlemiydi. Chernobyl nükleer santralindeki üç numaralı reaktör iki bin yılına kadar elektrik üretmeyi sürdürdü. Chernobyl kazasının ardından Sovyet yapımı tüm nükleer reaktörler için güvenlik geliştirmeleri yapıldı.
Haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi. Daha kara yemiş, daha kara yemiş, daha kara yemiş. Elun nişanlısına, elun nişanlısına, elun nişanlısına.